Kaan Yakuphan, söylediğiniz her şeyin altına imzamızı atabiliriz hiç şüphesiz. on bir gün boyunca sınır hattında haber nöbetimiz devam ediyor. Gerçek mermilerle müdahaleyi, plastik mermilerle müdahaleyi, gaz bombalarını, sis bombalarını, ses bombalarını, her şeyi gördük. Ama bugün öyle iki hareket oldu ki yani bu kadar da olmaz diye düşünürken onu da gördük. Neden bahsediyoruz? Onu açıklayalım. Birincisi, az önce haberimizde verdiğimiz o keseceğim hareketi herhalde bütün dünyaya e, Yunan zulmünün fotoğrafını net olarak yapıştırmış durumda. Ve diğer tarafından, diğer ikinci konuysa lütfen buraya da dikkat edin. Bir Afgan bugün o Yunanistan tarafına tel örgülerin, dikenli tellerin arka tarafına geçmeye çalıştı. Afgan bir kişiydi, Afgan bir göçmendi. Abdülmuttalip Uli Muhammed ve tam geçerken ne olduğunu tahmin bile edemezsiniz. Yunan askerleri tarafından yüzüne kaynar su atıldı ve büyük bir acıyla o göçmen geri püskürtüldü. Öyle bir e, görüntüydü ki, öyle bir bilgiydi ki duyduğumuzda inanamadık. Ama şöyle on bir gün boyunca yaşananlara baktığımızda aslında çok da fazla şaşırmamamız gerektiğini bir kez daha anladık. Yunan zulmünün, Yunan şiddetinin boyutu gittikçe artıyor, şiddet gittikçe artıyor. Çoluk, çocuk, genç, yaşlı, kadın, erkek, kundaktaki bebek hiç fark etmiyor. Zira şunu on bir gün boyunca gördük. üç aylık, iki aylık kundaktaki bebeklere dahi gaz bombalarıyla saldırdılar ve bugün o iki hareket, yani Afgan e, mültecinin yüzüne kaynar su atılması ve diğer taraftan başka bir göçmene keseceğim hareketi yapılması aslında deyim yerindeyse sözün bittiği yerdi. Bulunduğumuz nokta neresi? Kameraman arkadaşım Sami Uslu yirmi dört canlı yayında gösteriyor. Meriç Nehri'nin Karaağaç bölgesi. Burası Avrupa'ya giden güzergahlardan bir tanesi göçmenler için. Özellikle el ayak çekildiğinde, gündüz geceye döndüğünde botlarıyla, sallarıyla bir şekilde e, geçmeye çalıştıkları güzergahlardan işte tam da bir tanesi burası. Zira kapılardan geçmek imkansız. Çünkü bir kez daha defaatle altını çizelim. Çok sert müdahaleler var. İnsanlık onurunu kıran müdahaleler var. Barikatlarla kapılar kapatılmış durumda. E, kat ve defalarca, kilometrelerce kat be kat dikenli teller örül, örülüyor. Gerçek mermiler kullanılıyor. Gaz bombaları atılıyor. Göçmenlerin yüzüne sıcak su, kaynar su atılıyor ve keseceğim hareketleri yapılıyor. Hal böyle olunca e, çok sınırlı bir ihtimal olarak da Meriç ve Tunca Nehri kalıyor ve onlar da aslında gözetleme kulelerinden ve Yunan askerlerinin devriye atmaları E, devriye attıkları dönemde gündüz saatlerinde açık hedef oluyorlar. O yüzden geceyi bekliyorlar göçmenler ve gece olduğunda dediğim gibi geçmeye çalıştığı güzergahlardan bir tanesini yirmi dört canlı yayında gösteriyoruz. Meriç Nehri'nin Karaağaç bölgesi. Tabii tampon bölgede Türkiye ile Yunanistan arasında yaklaşık beş bin göçmen beklemeye devam ederken biz gün içinde hem sınır hattında hem de Edirne'nin sınır köylerinde dolaştık. İrili ufaklı, onarlı yirmişerli gruplar at arabalarıyla, araçlarla yürüyerek sınır kapılarına akın akın gelmeye devam ediyorlar. Bütün Yunan zulmüne karşı aslında göçmenlerin umuda yolculuktaki gösterdikleri kararlılık da e, bir anlamda çok ciddi mesaj veriyor. Çünkü ilk günden itibaren Türkiye'nin mesajı çok netti. Bu sadece Türkiye'nin meselesi değil. Bu sadece Türkiye'nin tek başına kaldıracağı bir yük değil. Onun için ilgili kurumların, Avrupa Birliği'nin ve bu konuyla ilgili kimin üzerine hangi görevler düşüyorsa taşın altına elini sokması gerektiğini artık Türkiye söylüyor. Göçmenler de Avrupa yolunda ilerleyişine devam ediyor. Sınır kapılarını zorluyor. Meriç Nehri'ni, Tunca Nehri'ni geçmeye çalışıyor ve gelmeye de devam ediyorlar. De, devam ediyorlar. Son bir cümlem olsun. Geceleri çok daha zor geçiyor. Hava Edirne'de soğuyor. Karanlıkla birlikte özellikle küçük çocuklar ve bebekler e, battaniyelerle, çadırlarla ısınmaya çalışıyor. Ateşler yakılıyor. Elbette onları, aileleri korumak için insanüstü bir gayret sarf ediyorlar. E, bu arada yiyecekleri ve suları da kısıtlı. Zaman zaman hayırseverler geliyor ve onlara bazı yardımlar e, gönderiyor ve şunu da söyleyelim, bitireyim. E, bugün e, bir hayırsever özellikle gaza maruz kalan çocuklara e, maske, e, havuz gözlüğü ve astım spreyi getirdi ve onların e, korunmasını sağlamak için veya gaza maruz kaldıysa astım spreyleriyle, nefes açıcı spreylerle daha rahat nefes almaları için diyelim. Gece boyunca nöbetimiz devam edecek. Gelişmeler oldukça aktaracağımızı söyleyerek sözü size bırakalım Kaan Yakup'a.